Ananı s- Beyler düştüm ya. Beni kaldırsana biriniz. Buradayım buradayım.
Geliyorum.
Erdem Erdem gel beni kaldır. Alo takım. Şş, alo. Beyler Erdem arkandayım.
Oğlum gitsenize şu çocuğa.
Erdem.
Tamam kanka peki olan ya.
Abi takım otuz bir ya.
Dikkat edin, bomba attım oraya.
Abi sen bir salaksın kardeşim.
Oraya niye bomba attın oğlum?
Aptalsın aptal.
Biz varız lan, biz biz. Allah. Hangi tuşa basarsam?
Buraya biri bomba atabilir mi? Bir bomba atsın şuraya.
Hangi tuşa basarsam kırılıyor?
Dö Kanka dörde başlayalım dörde.
Girmeyin.
Şurayı kırsana şurayı. Oradan girmiyor mal. Şurayı kır.
Beyler siz de oynarsınız bugün ha.
Ya şurayı kırsanıza Allah için.
Amına koyayım bu kadar oyuna yaptığın hareket.
Kırın diyor.
Burada duruyor.
Ne oldu lan? Adamla birbirimizi öldürdük amına koyayım. <laughs>
Lan kazanmışız.
Oh.
Anladım. Say aramızda çocuğu.
My friend, can you say orospu çocuğu?
Orospu or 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 like this, my friend.
Yes, yes, yes,
It means it means my friend in Turkish.
G G's, G G's, guys.
nice, nice, nice.
G G's. I am sorry for the for the for the Tachanka thing. I'm so sorry, guys. Really sorry.
It's fine, my friend. It's fine.
Maçankı thing ne amına koyayım?
It's fine.
I saw it on TikTok.
Ben alt F dördü
You must
We forgive you man.
koydum.
We forgive you.
kill a person.
We forgive you.
Oh, okay, okay.
Yes, yes.
İkiniz atlamayın amına koyayım.
Burada adam var.
Kamera var diye fotoğrafta mı çekilin benim amına koyayım?
Bas piklesene bana. Bas.
Uras ne? Uras, Uras ağamda kanka.
Bas pikle diyorum. Adam böyle.
Oğlum ben oynamadım ki.
Yo bitches.
Beyler beyler cenaz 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 cenaz.
Çekil çekil çekil.
Uras pikle diyorsun. Ben orada dedim ki enayi çocuk. Aptal adam seni.
Ananı sikeyim.
Hop buna bacon tabii. Kanka soldaki şeyi kır, soldaki şeyi kır, sol. Yukarıda adam var sana yoldaki. Yukarıda adam var yukarıda. Oğlum onu kırmaya sen dönemiyorum.
Arkanızda adam var. Amına koyduklarım. İnmişsiniz aşağıya, yanınıza bakmıyorsunuz.
<laughs> Oğlum siz niye bombayı almadınız?
Adam benim yanımdan.
Nasıl ağladı ama yatarsın böyle aşağı böyle seni. Kulübün belirti. Oo!
Ne oluyor amına koyayım? Adam yanımda amına koyayım.
O da bak Tuna yanımda Tuna.
What the fuck?
Ya kaldır beni Erdem. Adam direkt girmiş Tuna.
Ama oğlum be.
Tuna çekiyor ya Allah Allah.
Oğlum benim adam sandım. Aklıma gelmedi bile rakip olabileceği.
Allah Allah.
Ha.
Adam almış o. Ama aldım. On canım var.
Aaaa! Aaaa! Bitch!
Eşeklere bak. <laughs> Oh!
Ya siktir git!
Ulan otuz'a otuz'a vurdum.
Siktir git!
otuz'a vurdum.
Abi!
Lan abi bıçak yemiş. Oha.
Ya abi amına koyacağım, klip aldım. Oyunumu oynayayım ya. Sende adam var, amında adam var, amında adam var.
Kiminle oyun? Geri zekalı. Duvardan bir fırlatıyor, siktir.
Bak Ege! Bu adamın bu mekanı adamı benim, reisi benim bu evin. Eve ben ekmek getiriyorum, benim ekmeğimi yiyorsun.
Aptal herif.
Al. <laughs>
Kötü oyuncu. Çöp herif ya.
Sıkın lan şunu ha.
Ne oldu amına koyayım ya?
Uras uras uras.
Hayır adama sıktım, adam intihar etti bana ölmemek için ya.
Ben taşıyorum bu arada.
Efendim efendim. Erdem.
Niye ben gelemiyorum? Ha geldim.
Geldin oğlum. Sen nece konuşuyorsun?
Geldim. Türkçe.
Demin bir yerlere kaydı sesin ama.
Gelemiyorum dedim. Bebekçe gelemiyorum.